Arkaya bakar mısınız lütfen? Hemen çalıyor. Bir günah bırakmadın bana, sen maşallah hepsini topla. Her yerdesin, bir orada bir burada, hızlı büyüdün ortamda.
Ya.
O ne oğlum, kimleri izliyorsun?
Kendime.
<laughs> Allah'ım, izleyecek başka birim yok lan.
Benim aşkım o aşkım.
Evet, Karınca Çiftliği kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, saat kaç? Bir oldu mu? Olmuştur. Arkadaşlar bu taşınma videosunun ikinci versiyonu. Yorumlarda baktım, herkes şu alana ne yapacağımla ilgili e, sorular değil de hani yaparken çek demiş. Şimdi şöyle anlatayım. Bir dakika. Şimdi canlıların o hani hep beslenme kablı olanlarını buraya getirdim. Şu görmüş olduğunuz e, dolabı getirdik buraya Hüseyin'le birlikte. Ondan sonra Bauhaus'dan şöyle bir parça kestirdim. Bu şu ayakla birlikte buraya gelecek. Yani şu dolaba... Ne oluyor lan? O ne ya? İçerisi coştu. Her neyse. <clears throat> Buraya yapışık bir biçimde e, dolap uzatacağım. Dolap demişim, masa. Ayak ona sabit kalacak ve ondan sonra e, sandalyeyle birlikte buradan en azından beslenme işleri yapılabilecek. Sonra bu yarınki işti. Yarın bu işi bitirdikten sonra şu görmüş olduğunuz duvara raflar ve bütün şu duvara da yaklaşık olarak kaç adım bakayım burası? Bir, iki, iki buçuk, tabii çekmeceleri de pay alalım. Şuraya kadar falan gelecek. Burası da komple raf sistemi olacak. Yani nereden baksan kaç metrekare var orası? Herhalde bir
beş altı.
beş altı metrekarelik bir alan sırf canlılarla dolacak. İşte bir bölümünü e, tarantulalar yapacağız. Eklem bacaklılar, akrepler vesaire. Şu bölümde muhtemelen karıncalar olur. Bir de şu kapının arkasına gizli bir bölme yapacağım. Bu gizli bölmede de e, gekolar, bearded dragonlar falan filan duracak. Bir de o çıkan yumurtasını kestiğimiz yılanlardan bir tane piton ben alacağım kendime. Ee, ama tabii şampiyon olanı almam. Burada zaten bildikleriniz var. Hani az çok videolarda görmüş olduğunuz e, işte tarantulalar var. Bunlar sopa böcekleri. Bak sopa böceklerinin yavru hallerini göstereyim size. Gerçi bunlarla ilgili video koyarım ama tiplere bakın, hepsi sallanıyor muhtemelen. Kabuk değiştirecekler. <laughs> Bu Instagram'daki hani burnumda duranların küçükleri, büyüğü de şurada bir yerde. Bu görmüş olduğunuzda gül yaprakları zaten. Gül yaprağı yiyorlar. Yani daha yedikleri başka bitkiler var tabii ama daha doğrusu yapraklar. <clears throat> Bir de bunların yumurtaları var. Hatta dur hadi göstermişken yumurtalarını da göstereyim. Bakayım nerede? Heh. <clears throat> Bunu da teraryumundan çıkardım. Tipe bak. Neyse. Burada test tüpünde bir sürü koloniler falan var. Bunları bir ayarlayacağım. Bakın şunlar da o sopa böceklerinin yumurtaları. Bir saniye. Bakın böyle kuş boku gibi <laughs> yumurta yani hiçbir özelliği yok. Bunlar dönüşüyorlar bu sopa böceklerine. Bu görmüş olduğunuz sopa böcekleri yaklaşık olarak hani dokuz on santimi geçiyor. Çok büyük oluyorlar. O hallerini bekliyorum hani size tanıtabilmek adına. Onun haricinde bir şey yok. İşte şu masayı monteleyeceğim. Hatta monteleyeyim mi lan?
Monteli.
Ne olacak? on dakika sürer. Matkap çalıştırmayacağım. Ama montelerken çekmeyeyim. Monteleyeyim, ondan sonra bakın masa böyle oldu derim. Şimdi buradan L aparatlarla, L'ler nerede? Heh. Şu L'lerle zaten çok uzun ve ağırlık üzerindeki taşıması gereken bir masa olmayacağı için mobilyaya da çok zarar vermemek için böyle L'lerle tutturacağım. Diğer ucuna da ayak koyacağım. Bana yetecek zaten o. Sonra da şu standart hepinizin bildiği, çoğunuzun bildiğini düşündüğüm rafları tabii uygun bir saatte bir yere yerleştireceğim. Oraya da böyle temel kullandığım malzemeleri falan koyarım. Ama asıl olay bu taraf olacak dediğim gibi yani. Bu taraf coşacak. Böyle bir, iki, üç, dört raf olsa hepsi yaklaşık iki yüz metre, iki metreye yakın olsa bayağı bir canlı alır. Bu arada printer'ı da buraya getirdim. Bunu da çalıştıracağım. Onun haricinde bir şey yok. Bunlar da biliyorsunuz. Hadi bakalım şunu takayım da sonra devam ederim. Yarın da ekini yapar paylaşırım videoyu. Görüşürüz. Hadi dedim çekeyim, ne oldu? Şimdi çok basit bir mantıkla bunu monteleyeceğim. Bu ayak ayarlanabilir. Çünkü bu standart yetmiş santim yüksekliğinde değil. Standart masa gibi değil. Bunu tam merkeze değil tabii ki de çok uzun bir parça olmadığı için burası yeterli olur diye düşünüyorum. Ya benim evdeki bütün olayım burada dönecek. Yani bütün beslemeleri bu masada yapacağım. Bu alan benim için yeterli. Daha fazla büyütüp de böyle boğmaya gerek yok. Bunun orta noktasını göz kararı bulacağım. Buralardan vidalayacağım. Sonra oraya da L'leri takacağım. İş bitecek. Bitirdikten sonra görüşürüz.
Basitçe ayağı buraya monteledik. Bu arada bunu herkes yapabilir arkadaşlar. Bu çok basit bir yöntem. Az önce de onu konuşuyorduk. Yani bir masa satın almak istemiyorsanız basitçe bir parça kestirip e, L'lerle ve tek bir ayakla tabii ki de sağlam bir yere monteleyerek kendinize masa yapabilirsiniz. Bu da bir örneği. Yani izleyip de bu ne lan bunu mu çektin demeyin. Hani basit bir mantık ama hani yaparken göster abi demişsiniz. Ben de gösteriyorum. Yoksa içerik çıksın diye yapmıyorum bunu. E, L'leri önceden oturtturduk. İşaretledim ben. E, Hüseyin yardımcı oldu buraya. E, düzledik, sabitledik. Vidalar takıldı. Şimdi bunu kapatıyorum. Oraya yerleştireceğiz. Dolaba doğru da vidayı vurduk mu masamız hazır. Evet, şu görmüş olduğunuz gibi L'leri oraya attım. Bitti. Bu da masa düz. Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun Seda? Ne gülüyorsun?
L'leri oraya attım.
Zenci saç. Attım, bitti. <laughs> Ayak biraz tabii idare eder. Tamamdır ya. Besleme alanı bitti. Bitti. <laughs> Bitti burası, tamam. Buraya, burada besleme yapıyoruz. Burası da boş olacak bu arada. Burada da hayvan mayvan olmayacak. Asıl raflar, raflar. Bugün yarın başlamam, daha rafları satın almam lazım. Hepsinin planını yaptım ama sonra artık. Masa bitti, ne oldu? Ne o?
Çirkin gözüküyor.
Ne, burası mı?
Evet.
Ya boş ver, yeni taşınıyoruz. Çirkin olacak tabii sanki.
No mana.
Güzellik mi kasıyoruz? Bakayım nasıl durdu, ben bile kendim daha bakmadım. Seda şu kapıyı bir kapatsana bakayım. O engelli değil mi? Doğru ölçmüşüm orayı. Tamam, sıkıntımız yok. Hadi görüşürüz. Evet, bugün burada bitiriyorum. Birçok hayvanı buraya aldım. Burada test tüpündeki karıncalar var. Bunların tek tek bakımını yapmak lazım. Ondan sonra <clears throat> koloniler, çünkü bunların hepsi sıkıntılı durumda. Ee, bu kadar. Şimdi ofiste kalan koloniler var. Oradaki canlıları alacağım. Ofiste birkaç tane daha tarantula var, onları alacağım. Ee, en son gekolar ve diğerleri, beardedlar vesaire, sakallı ejderler. Onları buraya alacağım ama almadan önce tabii ki de raf sistemini bitirmem lazım. Bitirmeden çok büyük külfet olur. İlk aşamam bu. Bir de şeyler nerede? Heh. Şunları da alalım. Şimdi tarantulaların teraryumları gelene kadar e, şu tarz kablar aldım yeni.
E, bunların hepsini oradan çıkartacağım. Taze toprak, güzel bir torf. Bunların delikleri açılacak. Bütün tarantulaları önce buraya alacağım. Düzgün bir şekilde buraya dizeceğim. Ondan sonra teraryumları geldiği zaman cam olanlar vesaire tek tek aktarımlarını yapacağız. Çünkü mite riski hatırlıyor musunuz? Mite bastı demiştim. O zamandan beri hepsi mite riski taşıyor. Ee, çok dik- dikkatliyim. Mesela geçen gün Singularis kolonisi nerede? Şu büyük olan, kraliçesi kocaman olan koloninin içinde bir sürü mite vardı. Onları da yeni transfer ettim ama vallahi şu mite başım çok ciddi belaya girdi. Ee, şu bakın zıplayan örümcekler bile <laughs> şeyin içinde, test tüpünün içinde geçici olarak e, bunların hepsinin yuvalarını baştan hazırlayacağım. Yani hepsini attım çünkü. Tertemiz buraya uygun bir şekilde yuva hazırlayacağım. Hepsini de kaydederim zaten. Evet, bundan sonra göreceğiniz yüksek ihtimal raf sistemi olacak. Raflar gelince nasıl takıyorum, nasıl monteleyeceğim ve son hali. Ee, hemen akabininde de bunlarla uğraşlarım falan da gelebilir. Görüşürüz. Şimdi oturduk, hepsini tatil sonrası düzene sokuyoruz. Çok kayıp var demiştim. Anlatırım sonra ama e, beslediklerimi o tarafa alıyorum. Burada da var. Canlı yemleri tek tek ayıklamasını yapıp böyle tekrar kutuladım. Bunlar hamam böceği yavruları. Yani farklı bir hamam böceği. Burada arkadaşlar oturmuş böyle bekliyorlar. Şimdi tarantulaları besleme kaplarını temizleyeceğim. Teraryumlarını getirince transfer edeceğiz. Tek tek şu masada gördükleriniz, şöyle zoom yapayım bakayım. Bunlar, orada da binlerce test tüpü var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hepsi elden geçecek. Böyle canlı yemleri ayıklayarak temizlik yapıyoruz. Çünkü o mite biliyorsunuz her yere sıçradı. Yani bu da raflardan önce böyle ara bilgi olsun. Hani direkt rafa değil, böyle bu tip şeylerle de uğraşıyorum. Uğraşıyoruz mecbur kalıp. Hadi biz beslemeye devam edelim. Siz de niye çekmedin diye yazı yazın altına. <laughs> Hadi görüşürüz. Şu an düzenleme bitti aşağı yukarı. Dün oturduk. Hüseyin, Seda, ben tek tek ofiste, yani of, yakın olan adresten buraya getirdiğim bütün hayvanları besledik. Buraya test tüplerini dizdim şimdilik. Bu benim e, tatile götürdüklerim aslında. E tabi dört beş tane koloni kaybım var. Onlar ne yazık ki ölmüşler. Bunların hepsi şeydeydi, ofisteydi yani bu adrese yakın olan yerdeydi. Tetrimoriumların başına çok kötü şeyler geldi gene ama yapacak bir şey yok. Burada e, hızlı transfer yapıyorum. Yani bu Enes'in geçen gönderdiği kabloları pratikçe delip e, test tüp konektörleriyle e, bağlantılarını yaptım. Hızlıca buraya aktarım yapıyorum. E, onun haricinde bakayım.
Burada da var. Aa, bunlar transfer olmuş. Tamam. Bunlar geçmiş. Yani suyu bitenleri hızlıca bakımlarını yaptım. Ee, rugosumlar orada. Mite riski çok olduğu için bir köşeye aldım diğer tarafa bulaşmasın diye. Bir de değişiklik olarak e, şöyle bir dolap getirdim buraya. E, işte ıvır zıvırın hepsini buraya alıyorum. Burada yemeyenler var, ayırdım. Yemeyen tarantulalar. E, onları bu akşam bir daha besleyeceğim. Kablarım mablarım daha dolacak. Bu tabii ki de bu dolap bana yetmez. Ama gizli, hani en azından şu boşluğu değerlendirmiş oldum. Ee, burada da... Ha dur. Hadi bakayım, hazır şeydeyken yapayım. Balaban örümceğine bakın. Bunu da taşımak için aldım oraya. Çok hızlı yuva yapmam lazım. Şu geçen günkü gelen Petersi var ya, akrep. O akrebe hemen hızlıca bir yer yapayım ya. Şimdi bu buradakilerin beslemesi tamamen bittikten sonra şey yapacağım. Diğer yerde işte aslında evde olan hayvanları getirmeye başlayacağım. Gekolar, mekolar, bilmem neler. Şuraya biraz su dolduralım. Hafif nem yapsın. Torf emene kadar. Seda, şu kamerayı tutar mısın? Şurayı yakınlaş bayağı, önemli. Bu Petersi burada. Bunu bir alalım. Nerede şey? Çubuk. Hazır şey yaparken. Altan ne yapıyorsun? Hadi yeni yuvana. Sen bu peçetelerden kurtul artık.
Aa, toprak. <laughs>
Toprağa bastım diyor şu an. Bu arkadaşlar el kadar oluyor bu arada büyüyünce. Daha önceden besledim. Ver bakayım Seda şimdi. Sağ ol, teşekkür ederim.
Şey.
Bakayım. Eli kanlı ya.
İğnesini yediğim ya.
Dün atak yaptı. Asıl buradaki çok pisiydi ya. Hatta açlıktan bayılmış. Dur bakayım. Şunu kapağını açar mısın? Aç, aç, aç. Bak bu bayağı yemiş. Bu petersi değil. Bu yerli bir tür. Dün bir tane un kurdunu aldı götürdü. Değil mi kardeş? Sindiriyor şu an resmen. Hareketlere bak, ölü taklidi. Hep aynı tripler.
Şuna versek mama yarın.
Onu, ona dün verdim. Dün yemedi. Ona biraz daha küçük yok.
Şimdi denesek bir de.
Şimdi yeni yerini aldığımız için strese girmiş olabilir. <laughs> Stresteyken vermeyelim.
Tamam, bunu kapatırım sonra. Bunları dün besledik. Şimdi bunların hepsinin kabları değişecek, teraryumları gelecek. İş yok, iş yok. Neyse. Hadi gene bu perdeyi de kapatıyorum. Görüşürüz. Evet, şimdi ee, bu rafları şöyle göstereceğim. E, raf sistemini getirdik buraya. Okan sağ olsun bugün de o geldi yardıma. Gittik bunları aldık. E, şimdi buraya tekrar kurulumunu yapacağız ama e, bütün parçalarını getirmedim. Çünkü hani ne bileyim yeteceğini düşündüm şu ana kadar ki bunlar yaklaşık kaç santim? Yani iki metre eninde bir raf oturacak şuraya. Ee, normalde karşı duvara almayı planlıyordum ama vazgeçtim. Yine düşündüğüm gibi hem prize de yakın. Ee, raf sistemini kuracağız. Tabii kurulum anını böyle timelapse hızlı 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 çekmeyeceğim. Kurduktan sonra e, videoyu bitireceğim zaten. Hani teraryumlarda canlıların gelmesiydi vesaire, onu başka bir videoda tekrar çekerim size. Hani bu kurulum aşaması, bu hobi odası gibi olan yer işte nasıl yapılacak, nasıl yapılıyor, ne düşündük de böyle yaptığım gibisinden size bilgilendirmeler e, sağlayacak. İşte bir takım yaklaşık bir on on beş tane daha tarantulalar falan hepsini buraya getirdik. Daha sürüngenlere geçmedik. Ee, bakalım bir kuralım nasıl gözükecek hep beraber görelim. Şu an gidişat bu. E, bu rafların adeti artacak arkadaşlar. Bunlar e, ne alüminyum saç.
Saç.
Komple saç malzemesi. Biraz gürültülü ama yapacak bir şey yok.
Eşya gelince üzerine gürültü gidiyor.
Eşya gelince ağırlık da oturacak ona. Şimdilik dört raf taktık buraya. Ee, burayla hani entegre çalışabilmek adına yakın oldu. Çekmece.
Keyfe keder bunlar zaten.
Ha, evet, bunlar istediğiniz gibi ayarlanabilen şeyler yani.
Kapak değişiyor.
Hani daraltma, yükseltme işte. Aşağıda ağaç türleri besliyorsundur. Yüksek olması gerekiyordur. Bunu yukarı alırsın falan filan. Neyse biz devam ediyoruz. Sonuç bu arkadaşlar. Bitirdik Okan'la şimdi. Vallahi videoda ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bu oda için bence ideal oldu abi, değil mi?
Hı hı. Çok güzel oldu.
Yani hani sığmazsa buraya bunun bir yarım parçası daha var. Ayaklı yarısı bunun. Yarısı kadar bir şey koyarak işi bitirebiliriz. Şimdi buradaki ıvır zıvırı şimdilik buraya alacağız, şunları aldığım gibi. Daha her yerde şunun içinde falan hala börtü böcekler var, onları alacağız. Belki karıncaları da oraya alırım. Bakayım. Güzel oldu be. Değil mi?
Müthiş oldu.
Burayla da uyumlu oldu. İşte ben onu dedim. En kötü şu parçalardan, duvara monte olanlardan alıp şuraya üç raflı bir yer daha yapılabilir. Hani masa başında da ilgilenirken oradan da pratik alabileyim diye yani. Hani o şekilde de konuşamadım ama. Evet, gayet güzel oldu.
Şimdi bunun ikinci aşaması var. Videoyu bitirmeden önce onu da söyleyeyim. Birincisi ısıtıcı kablolarla böyle gekolar için bilhassa şuralardan böyle ısıtıcı teller geçecek diye umut ediyoruz. Ee, ikincisi de belki gaza gelirsem, hani maliyeti çok yüksek olmazsa şuralara ince değil mi ledler, silikon ledler böyle sarı ışık, gün ışığı veya işte beyaz bilmiyorum. Tek tek led geçse aslında bir yaktım mı canavar burası var ya, fırıldak Ayşe gibi oynar ha. Neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Devam gelecek. Hani bu kurulum bittikten sonrası gelecek. Ee, ama hobi kısmı bu şekilde ilerliyor. Bunu size gösterelim istedik. Ee, herkes de yardım etti. Tek teşekkür ediyorum. Hüseyin'e, Seda'ya, Okan'a tek tek ellerine sağlık. Görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.